Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçükken hepiniz G T A Vice City oynamışsınızdır. G T A Vice City oynayanlar genellikle ikiye ayrılırdı küçükken. Şifre yazıp, e, şehri dağıtanlar ve oyun hikayesini merak edip görevleri yapanlar. Ben küçükken şifre yazıp, e, şehri dağıtan isimlerdendim. Yani o kişilerdendim. Büyüdükçe oyun hikayesine merak saldım ve hikayesini öğrendim. Bugünkü videoda G T A Vice City'nin son görevine geldik. E, biliyorsunuz son görevde Lance Vance ihanet ediyor. İşte Sony'den aldığımız parayı sahte parayla geri ödeyecekken Lance Vance bizi şikayet, şikayet, e, ispiyonluyor. Şikayet mi ediyor artık, nasıl söylenir bilmiyorum. Neyse, zaten biliyorsunuzdur, illa izlemişsinizdir. Ben yine de sizler için anılarınızı tekrar, e, anlatmak için G T A'nın, G T A Vice City'nin son görevine geldim. Bu videoya şöyle temizinden bir bin beş yüz like atarsanız çok sevinirim. Hepinize keyifli seyirler. Normalde ben, e, mobil oyuncuyum profesyonel olarak ama böyle bir değişiklik yapmak istedim. Belki ana sayfanıza falan düşmüştür. E, kanalda başka G T A videoları yok.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good.
Girdik bakalım son görevimize.
Listen, listen, uh, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Shut up, Ken! Sit down. Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put twenty mil in briefcases. Lance, you get the guys together.
üç milyon sahte para koyuyoruz Sony'ye vermek için. Ve Sony geliyor.
Tommy! What? No big hugs for your old buddy?
I've had fifteen years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's three mil in the cases.
How many was it? Ten? No, eleven men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business. <laughs>
Lance burada, burası Vice şehri, iş yapıyoruz deyip Tommy Vercetti'ye ihanet
You sold us out.
I sold you out, Tommy.
ediyor.
I sold you out.
The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I...
Seni öldürmeden önce biraz kızdırmak istedim deyip oyunlardaki en sağlam raconu burada koyuyoruz. Şimdi kasaya gelecekler. Sony'nin adamları. Buradaki içeride para dolu kasayı korumamız gerekiyor. Benim aim'im pek iyi değil çünkü mouse hassasiyeti çok fazla. D P I biraz yüksek mouse'un. Çok fazla kayıyor. O yüzden, e, fazla mermi boşa atabilirim. Oğlum öl artık. Sakin ol aslan parçası, sakin. Relax. Lance Vance'i öldüreceğiz az sonra herhalde. Lance Vance bir gelsin bakalım. İhanetinin bedelini ağır ödeyecek. Geldi.
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
Seni koruyacak kimse yok diyor Tommy.
You're going down, you backstabbing prick!
Oh, you think so?
Ulan Lance Vance. seksen kalkanımız kal. Lan öl. Zigzag yapıyor lan. Mermi bitti ya. Keşke silah alsaydık. Son göreve geldik, silahımız yok. Şu silahları alalım. Lan içeri biri girdi. Bunların silahlarını mı alalım? Çok hasar yedik ya yanlışlıkla. Şuradan hemen bir can alalım. Yok mu burada can? Burada Lance Vance'i kovalamamız gerekiyor zaten. Yuk- Yukarı kadar.
Come here, you double-crossing piece of shit!
Your history, Tommy! History!
Evet.
This is the last dance for Lance Vance.
Bu senin için son dans Lance Vance dedik ve Lance Vance'i öldürdük. Hemen kasaya korumaya geri dönmemiz lazım. Ne oluyor lan, içerisi dolmuş.
Sonny geldi.
You took fifteen years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
You still don't get it, do you? I own you, Tommy.
Hala anlamadın değil mi?
Those fifteen years were mine to spend.
Sonny senin sahibin benim, harcadığın on beş sene benim diyor.
Get him, boys. He never understood a thing.
Şimdi on beş senenin hesabını soracağız ondan. Ve bitti. Sonny'yi öldür ve bu işe bir son ver dedi ve Sonny'yi öldürdük. Oyunun son jeneriği arkadaşlar. Tommy Vercetti agam elinde silahla üzünlü, hüzünlü bir şekilde oturuyor. Avukatımız geldi.
Tommy? Oh my God, Tommy, what, what happened?
What does it look like?
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
I had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War Three. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. 'Cause there ain't no up north anymore. All down south now.
Racon gibi racon ve.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I, I mean, that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship.
Ve bundan sonra Tommy Vercetti Vice City'nin, yani Vice şehrinin tamamıyla sahibi oluyor.
After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
I know. Ain't it just beautiful?
Ve benim için şu ana kadar çıkmış en iyi oyun olan efsane G T A Vice City'nin bitişindeki jenerikteyiz arkadaşlar. Hepimiz G T A Vice City oynamışızdır. İlla ki oynamışızdır. doksan dokuz, doksan sekiz, iki bin bir, iki bin iki, doksan yedi doğumlu olanlar. Hepimiz küçükken oynadık, şifre yazdık, şehri dağıttık falan ama çoğumuz hikayeyi, e, anlayıp oyunun sonuna gelmek istemedi. Oyunun sonuna gelince bu jenerik çıkıyor ve küçüklüğünüzü sorguluyorsunuz. Benim yaş oldu yirmi şu an. Küçükken oynadığım ilk oyun G T A Vice City'di. Tüplü bilgisayarlar falan vardı tabii o zamanlar. Yani anlayacağınız oyunun sonu bu şekildeydi arkadaşlar. Sonny'yi öldürüyoruz. Sonny'ye sahte para vermeye çalışıyoruz. Lance Vance bizi ispiyonluyor ve satıyor, hainlik ediyor. Sahte para vereceğimizi söylüyor. Önce Sonny'nin hainliğini bedelini ödetiyoruz. Pardon, önce Lance Vance'in hainliğinin bedelini ödetiyoruz. Sonra Sonny'yi öldürüyoruz. Sonny oyunun başında, e, biliyorsunuz bize bir para veriyordu. Biz o parayı kaptırıyorduk falan. Oyun sonu bu şekilde.
Buraları geçemiyoruz herhalde. Şöyle bir tuşlara basıyorum. Geçemiyoruz ve çok uzun sürüyor. İzlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Buradan sonra hiçbir şey olmuyor zaten. Oyun tekrar başlıyor. Kent Paul arıyor iki üç kere. Bir şeyler söylüyor bize. Ve ondan sonra oyun hakimiyeti bizde oluyor. Sadece araba falan kullanabiliyoruz. Şehirde hiçbir görev falan hiçbir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir like atarsanız sevinirim. Kanala da abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.